Kerem Bürsin 4 Haziran 1987 tarihinde İstanbul'da doğdu. 2000 yılında babasının işleri dolayısıyla önce İskoçya'ya, ardından 2002 yılında 15 yaşındayken Amerika'ya taşınıp Teksas'a yerleşti. Lise yıllarında arkadaşlarıyla bir rock müzik grubu kurdu. Teksas'ta birçok konser verdi. Liseyi Teksas'ta bitirdikten sonra üniversite eğitimi için Boston'a taşındı ve Emerson College'da oyunculuk eğitimi aldı. Üniversite bittikten sonra Los Angeles'ta yaşamaya başlayan Bürsin oyunculuk yapmaya başladı. Her yıl yaz tatillerinde Türkiye'ye anneannesinin yanına geldi. Kuzeninin düğünü için İstanbul'a geldiğinde Gaye Sökmen'le tanıştı ve Türkiye'de de oyunculuk yapmaya başladı. Kerem Bürsin ilk olarak 2013 yılında yayınlanan Güneşi Beklerken isimli dizide başrolde yer aldı. Emre Kınay ve Hande Doğandemir ile oynadığı dizi oldukça ilgi çekti ve ardından 2014 yılında Çağan Irmak'ın yönettiği Unutursam Fısılda adlı sinema filminde Mehmet Günsür, Hümeyra, Farah Zeynep Abdullah gibi isimlerle başrolü paylaştı. Yine 2014'te Şeref Meselesi adlı dizide Yiğit Kılıç karakterine can veren oyuncu, 2017'de ekranlara gelmeye başlayan Bu Şehir Arkandan Gelecek dizisi kadrosunda da Ali karakterini canlandırdı. 2018'de ekrana gelen ancak ömrü kısa süren Muhteşem İkili adlı yapımdaysa Mustafa Kerimcan karakteriyle sevenlerinin karşısına çıktı. İnternette yayınlanan Yaşamayanlar ve Aynen Aynen adlı dizilerde de başrolü üstlenen Kerem, son olarak Hande Erçel'le birlikte Sen Çal Kapımı adlı dizide boy gösteriyor.